Şöyle dükkana doğru gidelim bakalım işler nasılmış. Hop fakir kardeşim işler nasıl?
Birader berbat birader berbat. Yemin ederim sinek kovalıyorum birader ya dükkanda akşama kadar abi.
Gerçekten mi diyorsun lan? Hiçbir paramız yok. Beş pulsuz kaldık valla. Evin kirasını nasıl ödeyeceğiz fakir?
Ne bileyim ben birader, ne bileyim ya. Bize acil para lazım kardeşim. Para verecek bir iş lazım birader.
Kardeşim aslında bir tane iş var. İkimiz de madenci olursak belki kirayı ödeyebiliriz yani. Ne dersin?
Olur birader.
He, olur birader tabii. Gel hadi yürü gidelim kardeşim acil. Sen de maden yapmamız lazım fakir.
Evet birader, acil para lazım, para.
Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım madenin orada görüşürüz. Evet deadpies ailesi, bugün fakirle birlikte maden yapacağız. Çünkü arkadaşlar işlerimiz baya berbat gidiyor. Vallahi arkadaşlar sinek kovalıyormuşuz akşama kadar.
He vallahi öyle.
Yani anlayacağız arkadaşlar. Ben bir kıyafetlerimi giyeyim. Hadi bakalım arkadaşlar şuradan kıyafetlerimizi giyelim. Aa bu ne lan? Bu ne lan? Bir tane bu kıyafetim mi kaldı? Ulan madenci kıyafetim yok. Yıllar önceden bir milyoner olmuştum. O zamanlar bu kıyafeti almıştım. Ve hala bu kıyafet var fakir.
<laughs> Böyle mi yapacaksın kardeşim madenciliği? <laughs>
Ne yapayım oğlum, başka kıyafet mi var? Neyse görürsün. Acayip elmaslar bulacağım. Evet bana bu, sana da al al kardeşim. Heh, sana bu anca.
Ya bana versene elması.
Hadi lan oradan. Neyse arkadaşlar hadi bakalım madene doğru gidelim deadpies ailesi. Aa, hadi bakalım. Ha, merhaba köylü.
Selamun aleyküm, hoş geldiniz efendim. Buyurunuz, milyonersiniz galiba. Birazcık para verirseniz çok sevinirim.
Milyoner kıyafetim var ama ne yazık ki milyoner değilim. Madende iyi para var mı? Ha bak hele la.
Lan madende para var mı lan?
Bu arada sana yok canım. Hadi görüşürüz. Açta yolu.
Allah Allah, köy deli dolu arkadaşlar. Deli divane dolu vallahi. Herkes delirmiş deadpies ailesi. Neyse madene girelim. Şuna bakın. Vallahi madendeyiz deadpies ailesi. Fakir sen yoluna ben yoluna kardeşim. Ben buradan düz mü gitsem, sağa mı girsem?
Sağa gireceğim ben.
Ne tesadüf, ben de sağa girecektim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Hii, arkadaşlar burası acayip duruyor. deadpies ailesi bu arada hiçbir silah milah almadık yanımıza. Ulan ya canavarlar gelirse?
Kazmamız var.
Harbiden kütük kafalısın fakir. Kazma ne işe yarar ki? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben silah da aldım kendime. Fakir bana bak kardeşim. Sen kendi yollarımızı ayırmak zorundayız.
Yok canım, Allah Allah.
Evet kardeşim ben buradan gideceğim. Direkt buradan gideceğim lan. Bir dakika. Burada elmas bloklar var.
Hop ben de buradan gideceğim.
Yok canım öyle mi? Sen de git yukarı doğru fakir ya işine.
Aman birader senin Allah belanı vermesin, ben gider.
Hadi kardeşim görüşürüz. Evet arkadaşlar bir dakika. Şöyle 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 hop hop. Aman abi düşmeyelim arkadaşlar. Vallahi billahi elmastan böyle yerler var. Nereye gidiyor? Abi bu ne? Yok artık. Şuraya bakın. Arkadaşlar tamamdır. Vallahi bir sürü. Aa, kolay gelsin efendim, kolay gelsin.
Ana sen burayı nerede buldun la?
Onu harbiden ama Mahmut nasıl buldu bu burayı?
Merhaba ben buranın zaten ikinci ortağıyım, sahibiyim. O elmas kapıya bak. O elmas kapı nereye gidiyor?
Ana senin gidemeyeceğin yere gidiyor sana ne la?
Ana Mahmut ben bunu vuruyorum, dayanamayacağım.
Dur.
Ana niye la?
Çünkü ben seni vuracağım. Hop al bakalım size. Tamamdır arkadaşlar. İşlerini bitirdim vallahi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya kapısı var gördüğünüz gibi. Elmastan kapı, şuraya bakın. Vay canına arkadaşlar.
Acayip bir yerdeyim lan. İyi ki de fakir buraya gelmemiş. Yoksa buraya konardı o. Girelim şöyle. Kolay gelsin.
Anne Mahmut arkamda bir de adam var. Bu kim ne?
Nereden bileyim la ben?
Bir baksanız mı acaba?
Yok da ne bakayım. Aa, adam ne?
Ha vallahi adam diyorsun ayıp oluyor.
Anne niye nasıl karı mısın?
Bir şey soracağım. Buradaki bu çeşme ne işe yarıyor?
Anne su yok la, biz su içiyor işte, ne işe yarayacak?
Anne Mahmut adamla sohbet etmeyi bırak da vursana la şu adamı.
Yok o vurmadan ben sizi vurayım. Hadi bakalım görüşürüz size. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle onun işini bitirdim. Gel bakalım sen de buraya. Hop bam. Tamamdır arkadaşlar. Evet. deadpies ailesi bu ne? Aa bir dakika. İyi bari. Canım gitmiyor. Sahte lav koymuşlar. Hii, burada kilit şey var arkadaşlar. Burayı bir an önce açmam lazım. Vay canına. Şuna bakın arkadaşlar. Of paralara bakın. Vay arkadaşlar inanmıyorum. Acayip bir şekilde paralar buldum. Bunların hepsini teker teker alacağız. Şimdi ondan önce tabii ki burayı bir an önce açmamız lazım. Evet böyle böyle böyle. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı acilen bizim açmamız gerekiyor. Hadi lan. Açamıyorum ya. Çıldıracağım deadpies ailesi. 1 bu, 2 bu arkadaşlar, tamam mı? 3 bu, 4 dur 3. Abi bu nedir ya? Bu nedir? Kafayı yiyeceğim. Tamam şöyle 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 tamamdır. Evet arkadaşlar bunları da aşağı atabilirim. Tamamdır. İçeri dalıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Efendim kolay gelsin. Vay canına. Bu araba ne böyle? Bunu bana verin.
Anne sen nereden geldin lan buraya? Sen yoksa Osman Emin'in misafiri misin?
Ne dedin?
Anne buranın sahibinin adı Osman Emmi de la.
Anladım. Evet misafiriyim ben. Lütfen bana yolu açın hemen.
Anne yok la, kulağıma gelen bilgilerden dolayı bu adam buraya girmeye çalışan bir tane hırsız.
Anne o zaman sen mi öldürün ben mi öldüreyim?
Anne ben öldüreyim la.
Yok da ne ben öldüreyim.
Aman ikiniz de öldürmeyin, gelin lan. Heh, sen de gel. Gel bakalım seni kazmayla. Oo arkadaşlar tarıyor. Ah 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 arkadaşlar tarıyor. Olamaz. Olamaz deadpies ailesi. İşimi bitirdi bu. Arkadaşlar onun işini bitireceğim. Evet deadpies ailesi. Gel bakalım. Hop bam. Alnının çatından vurdum onu. Neyse arkadaşlar. Evet. Aa bir dakika. Burası ne lan böyle? Aa. Aa. Ha? Nereye gidiyor lan burası? Bir dakika ondan önce şuradaki paraları bir toplayayım arkadaşlar. Of şu elmaslara bakın, altınlara bakın. Şurada da bir sürü elmas var arkadaşlar. Birazcık da şu elmaslardan toplayayım. Şöyle. Ulan şuna bak, zengin olduk da 2 dakikada. Bu ne böyle? Arkadaşlar elmas bloklardan da toplayalım şöyle. Tamam bunları şöyle bozduralım. Hop 24 tane elmasım oldu bile. Daha bunların hepsini ben toplayacağım, hiç merak etmeyin. Şimdi şuradan şöyle karşıya geçelim. Tamamdır. Şunu alayım. Şunu alayım arkadaşlar. Başka ne alayım? Şu arabayı da alacağım. Of arkadaşlar şuna bakın be, acayip bir araba. Neyse kapısını kapatalım. Şimdi buradan böyle içeri doğru giden bir yol var galiba. Evet. Kolay gelsin efendim, merhabalar.
Anne sen nereden geldin la?
Kusura bakmayın yanlış gelmişim, ben döneyim en iyisi.
Anne dur la bakayım nereye gidiyorsun? Bir gel bakayım bir çayımızı iç.
İçmesem.
Ana yok la, nereye gideceksin? Bir de çayımızı içti, çay verin la şuna Mahmut.
Ana veriyorum usta mermiyi.
Dur, ne mermisi?
Ana tahtalı koy mermisine ne olacak başka?
Ha, yok canım öyle mi? Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar o fena tarıyor bunlar. Bir dakika şimdi içeri giriyorum. Al bakalım sana. Gel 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 gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar işimi. Hop Allah o aman abi. Abi bunlar dehşet vuruşuyor arkadaşlar. Dehşet kapışıyor yani.
Ana gel lan içeri, seni öldüreceğim.
Yok canım öldüreceğim mi? Geliyorum lan. Heh, al bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Eller yukarı, eller yukarı. Aa, abi abi aman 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 hop abi. O arkadaşlar bunlar fena vallahi dövüşüyor. Dur ben şurayı kırayım. Aa, ah, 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 alamaz alamaz olamaz. Tamam bu gitti. Bu gitti. Şurada bir tane daha olması lazım. Teslim oluyorum.
Yok canım.
He yok canım göreceksin sen şimdi. Dur. Dur neredesin? Aa ölmüş bile lan. <laughs> Neyse. Şunu şöyle koyalım. İçinden girelim. Bu ne lan? Aa köylüleri burada elmasa çeviriyorlar. Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyim. Şuna bakın. Lan iyi misin?
Hani hele iyiyim, elmasa döndüm, taşa döndüm resmen, kımıldayamıyorum. Apar bir şey oldum ne?
Merak etmeyin. Sizi kurtaracağım buradan çıkışta. Arkadaşlar burada da bir tane gördüğünüz gibi kapı var. Elma altından bir tane kasa arkadaşlar. Acayip duruyor. Neyse açalım. Hii. Aa, bu ne lan? Arkadaşlar delireceğim galiba. Delirdim mi la ben? Şunları şöyle topla. Tamam arkadaşlar şunu da topla. Of arkadaşlar bir sürü hazine buldum. Hazine odasına geldim deadpies ailesi gördüğünüz gibi. Şuna bakın lan. Acaba fakir ne yaptı arkadaşlar? Acaba neler buldu? Ben burada şu anda arkadaşlar bunları kazacağım. Ve ondan sonra da fakirin ne yaptığına bakacağım.
Bu nedir ya? Bana verdi tabii ki kazmayı, dandik kazmayı. Ben de burada saçma sapan kömür mömür top. Allah'ım yarabbim, bıktım ben bu işten ya. Of, hiç sevmiyorum arkadaş. Ha, o ne lan? Lan birader bu ne? Arkadaşlar burada bir şey buldum. Şurayı kapat be. Aman. Oha, şuraya bakın lan. Vay canına, şuradan geçelim. Lan parkur mu var? Ulan ben bu parkuru yapamam ki. Hop şöyle şöyle şöyle, aman abi, hop hop abi, aman abi, hoppala. Ha, geldim vallahi la. Tamamdır, şimdi buradaki kapıyı açmaya çalışacağım. Umarım açabilirim. Şöyle, evet bu olmadı, bu da değil, bu da değil. Şöyle hop, bu bu bu, aman abi, hop hop hop. Şöyle tamamdır abi, açtık vallahi deadpies ailesi. Bu ne lan? Açalım. Ana burada kim ne yapıyor?
Onu hadi lan sen yaparsın. Koş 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 sana la. Ana vur aslan. Ana tekmeyi yapıştır.
Ne yapıyor la bu deli? Allah Allah birader.
Ana arkamda biri mi var lan, sen kimsin? Ana sen kimsin la?
Merhaba ben fakir. Ben buralarda elmas arıyordum da.
Yok tanem öyle mi? Burada elmas mı bulacaksın sen? Ana ben 10 yıldır burada saklanıyorum tek başıma. Ne yapacağım biliyor musun? Benim aşağıda bir de hazine odam var. Git orada bir sürü elmas var.
Ne? Bir sürü elmas mı var?
Ana hele beni rahatsız etmezsen sevinirim baba. Vallahi billahi çok kızıyorum sana bak.
Tamam be. Allah Allah. Hazine odan nerede lan?
Ana şurada sol köşede la görünmez blok var orada.
Burada mı?
Ulan bu deli ya. Ha, lan lan ne oluyor? Lan batıyorum birader.
Anne merak etme lan, o asansör sistemi.
Ne asansör sistemi mi? <laughs> Allah'ım yarabbim, akıl fikir ver buna ya. Akıl fikir ver ya. Allah Allah. Vallahi aşağıda bir yer var lan. Neyse. Evet. Hop Allah. Battım vallahi, Allah battı balıkken gider. Ya bir sürü elmas varmış. Elmas nerede? Zor günler için kullan. Bu ne lan? Elmas bu mu? Lan bir tane miydi ya? Bu ne ya? Burada bu var. Burada ne var? Şunları giyeyim. Heh, şöyle. <laughs> Şuna bakın lan, kömür zırh. Bunlar ne? Şunları da topla. Ama saçma sapan şeyler ya. Çık buradan ya, bu nedir? Bunları bulabildim sadece.
Evet arkadaşlar şuradan şöyle çıkalım. Merhaba fakir. Kardeşim ben o kadar çok elmas altın buldum ki kafaları yersin.
Ha, ben de bunu buldum ve sandıktakileri.
<laughs> Bu ne lan böyle kömür kıyafeti? Bir tane elmas, 3 tane para. Bu ne lan kardeşim?
Ne yapayım böyle?
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizler için videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz deadpies ailesi. Bugün arkadaşlar zengin vs fakir kapılarını inceledik. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağ olun, hoşçakalın. İki tane tıklayın ve bildirimleri açın. Hoşçakalın.